Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi! <laughs> Merhaba, ben Blippi. Oh, arkamdakileri görüyor musunuz? Evet, bir sürü kütük var. <laughs> Bugün Olympia, Washington'daki Olympia Limanı'ndayım. Bu kütükler kesilmiş ve farklı bir ülkeye ihraç edilecek ev yapımında kullanılacaklar. <laughs> Washington harika bir eyalet. Çünkü kesilen her ağaç için buradaki şirketler en az üç yeni ağaç dikmek zorundalar. üç tane, evet. <laughs> Bugün limanda keşfe çıkacağız. Ama önce güvenlik ekipmanlarımı giymeliyim. Güvende olmayı seviyorum. Hadi limanı gezelim. <laughs> Ohohoho! Şunu gördünüz mü? Bu bir vinç ve çok büyük. Vinçleri çok severim. Çünkü yerdeki şeyleri alırlar ve yukarı kaldırırlar. Evet, çok ağır şeyler taşırlar. <laughs> Bu vince yakından bakacağım. Uhu! Şuna bakın. Bunlar vincin lastik ve jantları. Evet, lastiklerin rengi siyah ve jantların rengi de mavi. <laughs> İki tane olduklarını fark ettiniz mi? Evet, bir, iki. Sadece bir değil, iki tane. <laughs> Hey, bir fikrim var. Neden tüm bu lastik ve jantları saymıyoruz? Pekala, buradan başlıyorum. Hadi bakalım, sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz lastik ve jantımız var. Ama bir saniye, ikili olduklarını söylememiş miydim? Öyleyse sekiz çarpı iki, sekiz çarpı iki, on altı eder. Harika. Ama bir saniye. Bu sadece bir tarafı. Öyleyse karşıda bir bu kadar daha var. Hesaplayalım. on altı çarpı iki. <gasps> Bu çok zor. Bir bakalım. on altı çarpı iki. otuz iki lastik ve jant. Oo! <laughs> Harika.
Oo, şunu görüyor musunuz? Orada bir işçi var. Hadi sohbet edelim. Merhaba.
Merhaba Blippi.
Hey, sen de kimsin?
Ben Frank.
Aa, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Burada ne yapıyorsun?
Aa, deniz terminalinde bakımdan sorumluyum. Bugün Goldbalt Mobil Liman vincindeyiz.
Vinç mi? Çok havalı. Yukarı çıkabilir miyiz?
Evet, gidelim.
Tamam. Hadi gidelim. <laughs> Oo, başardık. <laughs>
İçeri gel.
Hadi içeri gelin. Vay canına. Görüyor musunuz? Vay canına. Oo, bu sandalyeye oturacağım. Operatör buraya oturuyor. Vay canına. Ne kadar yüksekte olduğumuza bakın. Oo. <laughs> Oo. Oo. Bu harika. Yerden yaklaşık doksan feet yüksekteyiz. Bu yaklaşık otuz metre demek oluyor. <laughs> Oo, şuradaki kancaları görüyor musunuz? Bunlar bir şeyleri tutmayı sağlıyor. Bu şey ağaç kütüğü, tekne ya da palet kaldırabilir. Oo, hadi gelin şuna bakın. Vay canına. Şu iri kablolara bakın. Burada yük kaldırma makarası var. Vay canına, çok büyük bakın. Oo, burasıysa elektrik odası. Oo, şunlara bakın. Oho. Hey bakın, bir işçi daha var. <laughs> Burada çalışıyor olmalı. Merhaba. <laughs> Güzel. Hadi buradan çıkalım. Aa, şimdi de makine dairesine gidiyoruz. Vay canına. Şu motorun büyüklüğüne bakın. <laughs> Frank, bu motorun büyüklüğü ne kadar?
Çok büyük. on iki silindirli ve bir twin turbo Cummins dizel var.
Vay canına. Çok büyük ve güçlü bir motor. Oo! Şu kancanın büyüklüğüne bakın. <laughs> Oo, dikkat edin, sallanıyor. Huu! Oo, büyüklüğünü gördünüz mü? Vay canına, onunla çok ağır şeyleri taşıyabiliyorlar. Oo, <laughs> evet. Huu!
Oo, şuraya bakın. Kocaman bir gemi. Evet, işte bu tüm kütüklerin yüklendiği gemi. Sonrasında okyanusta ilerliyor ve kütükleri başka yerlere gönderiyor. <laughs> Oh, bu tabelada ne yazıyor? Yasak bölge. Sadece yetkili personel girebilir. Ha, bizden bahsediyorlar. Hadi gidelim. Vay canına. Bu kütükler çok büyük ve çok fazlalar. Bence onları saymalıyız. Hazır mısınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on bin dört yüz kırk dört, on bin dört yüz kırk beş, on bin dört yüz kırk altı, on bin... Oh, olamaz, karıştırdım. <laughs> Her neyse, hadi bakalım. Ah, kütük istifleyicinin işini yapmasına izin verelim. Buradan gitmeliyiz. Gemiye biraz daha ağaç kütüğü yükleyecekler. Tamam, görüşürüz. Oo, bu küçük bir tekne. <laughs> Uhu, bu orta boy bir tekne. Uhu, buysa büyük bir gemi. <laughs> Ve burada ayrıca bir kaldırma asansörü var. Bu asansör suyun üstüne geliyor. Bu kemerleri suya bırakıyor ve bir tekneyi kaldırabiliyor. Ya da tam tersini de yapabilir. Karada bakımı yapılan bir tekneyi alıp tekrar suya bırakabilir. Hadi bakalım. Şunları görüyor musunuz? Bakın, bu kemerler çok büyük, çok güçlüler. Bu şey toplamda yedi okul otobüsünü kaldırabilir, biliyor musunuz? Bu çok ağır demek. Pekala, yollarından çekilelim ki gemiyi kaldırabilsinler. Çok güzel olacak. Oo, bu makine çok büyük. Oo, ne olduğunu görüyor musunuz? Kemerler suya indiriliyor. Sonrasında da suya batacaklar ve tekne kemerlerin üstüne çıkmış olacak. Sonra kemerler tekneyi kaldıracak ve sonra karaya taşınacak.
Ne yaptıklarını görüyor musunuz? Tekneyi yavaş ve sorunsuz bir biçimde çekmek için bu delikleri kullanıyorlar. Böylece, evet, sert bir şekilde çarpmayacak. Çünkü bu teknelerine zarar verebilir. Dikkatli olmalılar. Başkasının oyuncağını ödünç almak gibi. O oyuncağa çok iyi bakar ve dikkat edersiniz. Oo, tekneyi nasıl kaldırdıklarını gördünüz mü? Evet, artık sudan çıktı. Şimdi tekerlekler betona çıkacak ve onu karaya taşıyacaklar. Oo, bu harika. Şimdi temizleme zamanı. Ohoho, şuna bakın. Bir sürü kaya midyesi ve yosunla kaplanmış, gördünüz mü? Oo, <laughs> nefis görünüyor ama benim için değil. <laughs> Oo, pekala, artık tertemiz. Evet, gezmeye devam etmeliyim. Çünkü görecek bir sürü tekne var. Evet, şuraya bakın. Bir sürü var. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Ama daha fazlasını izlemek isterseniz tek yapmanız gereken adımı aratmak. Birlikte adımı yazalım mı? Hazır mısınız? B L I P P I. Blippi. Harika. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Hadi bakalım çocuklar. Eğlence burada.
Blippi, Blippi.
Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi.